Kayıt.
Merhaba. Menekşe yapraklarımızın tozlarından nasıl kurtulabiliriz diye soruyorsunuz bana. İşte benim yöntemim. Ve tek tek saksımızı da biraz eğerek ya da bardağımızı. Mümkün olduğunca saksı su almasın. Özellikle yaz günleri çiçeklerimizi böyle rahatlatabiliriz de. Gördüğünüz gibi yıkandı. Tozlardan bu şekilde kurtulabiliriz. Evet. Takip ederek beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için teşekkür ederim.